<laughs> Böyle çekiyoruz.
Bunun yerine Ankara'da olması gerekiyor.
Merhaba, hoşça kalın.
Gerekirse ben öğleden sonra tek...
Ne haber Cem? <laughs>
İyi Orkun. Şu anda nereye gidiyoruz? You know.
Şu anda evet, YouNow değil, YouNow'a gidiyoruz.
Orkun.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Aa, hayır, yokuz.
Yeri işaretledin mi?
İşaretleyeceğim. Evet, YouNow'un bir etkinliği var. Oraya gidiyoruz şimdi. Orada bir sürü YouTuber'lar, bir sürü YouNow'lar olacak. Onlarla da bir şeyler çekeceğiz. Evet, uzun zamandır böyle ciddi hoş vloglar yapmıyorduk. İkinci kanalda bu vloglarla şenlenecek inşallah. O televizyon mu bu?
Televizyon açık. Evet.
<laughs> Görmemişler, şaşırdı. <laughs> Açsana kapıyı, açsana. <laughs> Merhaba. YouNow branch'ı varmış.
Branş var ama bizde isim farklı. Şahısları tanıyorsanız.
Ha tanıyoruz. Ha tamam.
Ha, tanıyoruz evet, okey bakalım.
Bir üst katta mı?
Bir üst katta soldan takip edin.
Aşağıda bilmiyorlar da YouNow olduğunu etkinliğin.
Evet.
Evet, bir etki <laughs> olarak.
Evet, bir etkinlik olarak diyorlar. Teşekkür ederim, görüşürüz. Tamam, merhaba.
Merhaba. Canımız için. <laughs> Çektim.
Teşekkürler, görüşürüz.
Ederiz. Görüşürüz.
Dörörörörü. Alo Ruhi, merhaba. İyi, senden ne haber? Ben geldim, sen gelmedin galiba. 5 dakikaya geliyormuş Ruhi.
Yeni şeyler mi yapmış kendine? Sansürsüz vlog mu olurmuş?
Şu an size giyimimi gösteriyorum.
Neyi gösteriyorsun? Ha.
Giyimimi gösteriyorum.
Evet.
Pantolonum Moda'dan, kazağım Zara'dan, çantamı bilmiyorum.
Benim ayakkabım da Michael Kors.
Uyduruk, <laughs> uyduruk. <laughs> Atkım fularım Yargıcı'dan. O abi şu an inanılmaz bir paradokstayız. Her yerde biz varız <laughs> baksana. <laughs> Evet, şu an etkinlik alanının balkonundayız Cem'le. Çok romantik bir an yaşanıyor burada. Çok romantik güzel bir arka planlar, şeyler var. Ekin sendeyiz, ne haber?
<laughs> Bendesiniz. Hoş geldiniz öncelikle.
Evet. <laughs> Evet.
İyi, sizi sormalı.
İyi, çok güzel. Herkesi gösteriyorum. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Yok.
Yok. <laughs> Merhaba Ruhi.
Merhaba herkese. Günaydın.
<laughs>
Adamın yüzü boğazına kaldı. Ne yok ya.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Görüşmek üzere. Bay bay.
Tamam. Hoşça kal Ruhi.
Kendine iyi bak, beni Ruhi öldürüyormuş.
Evet.
<laughs> Allah.
Yaşam koçu.
Bip. Ne haber Timur abi?
İyidir Orkun'cum, senden ne haber? Opet bakıyorum sana.
İyidir ben. Opet mi bakıyorsun bana?
Evet evet.
<laughs>
6 saatlik keyifli adamlar videosu geliyor. Tek parça.
Vallahi mı?
Tek parça yüklüyoruz.
6 saat. Neyin videosu?
Bütün Likya yolu işte senin oldu.
6 saatlik video mu geliyor? Rahatsız ediyorum.
Ödüm patladı Orkun.
Merhaba Elif, ne haber?
Merhaba. İyiyim işte.
Saygı fotoğrafçısı arkadaşım vardı.
Geldik tanışalım, görüşelim diye tekrardan.
Böyle izin
Ama çok
Çok güzel.
kağıdı var.
yakınsın sanki.
Yani istediği şekilde çekim yapabilir.
Senin baban Ekin. Ben de senin babanım çocuğum.
Merhaba babacığım.
<laughs> Murat ne haber?
Gelmedi. İyiyim, sen? Hikayedir ya.
İyidir ben de. Ne oluyor?
Açım biraz.
<laughs>
Her zamanki gibi.
Karnım aç. Her zaman.
Dün McDonald's söyledik.
Afiyet olsun.
Benimkini de yedim.
Ya ben de ilk başladığımda böyle hani direkt kamera karşısında konuşayım diye de şu Manicam'i keşfettim. Manicam'den işte bağladım. Daha sonra işte herkes sordu falan nasıl yapılıyor. Herkes öyle yapmaya başladı. Ben de böyle hani farklı bir şeyler yapalım istedim. İşte hem kendi görüntümü verip hem masaüstü görüntümü verip hani yayında izleyiciler bir şeyler yollasın, bir video yollasın. Videoyu izleyelim, birlikte hani ona gülelim, ne bileyim kısa film izleyelim, film izleyelim, bir şeyler yapalım. Mantığıyla aslında YouTube'a başladım. Sağ olun, kesinlikle yanlış anlamayın ama sayenizde abi bizi sürekli şöyle yorumlar gelmeye başladı. Telefon şakası yapın, telefon şakası yapın falan. Biz de hani o yüzden daha farklı şeyler yapmaya çalıştık. Evet.
Ben bu tarafa mı geçeyim?
Sen bu tarafa geç, gel abi.
Tamam.
Evet, yanımda Burak var. Ne haber Burak?
İyiyim Orkun'cum, sen nasılsın?
İyidir ben de. Nasıl gidiyor?
Üşüyor. Üşüyor şu an.
Üşüyor musun?
Çünkü şu kapıyı açtılar, açık bıraktılar.
Sigara içiyorlar, bir de koku geliyor içeriye.
Hayır kardeşim, kapıyı kapat madem.
Rahat rahat. Aynen, kapıyı kapat bari. Nasıl gidiyor Burak?
Vallahi iyi, bildiğin gibi uğraşıyorum.
Memnun musun YouTube'dan?
YouTube'dan memnunum da daha iyi olur bence.
Değil mi? Değil mi?
Daha iyi olur.
YouTube düzelecek. Evet, şu anda etkinlik bitti. Yine çıktık. Bu da Murat.
Beni tek çek. Beni gemiyle tek çek.
Murat'ı tek arkası patlıyordu muhtemelen. Abi gemi bayağı iyi ya. Baksanıza şu gemiye. Savaş gemisi. Çok güzel ya.
Beni alıyor mu? Beni de al.
Kayıt yapıyorum Ruhi.
Kayıt yapıyor ya.
<laughs> Arkamdan Ruhi belirdi bir anda, rezalete bak.
Benim gemi gidiyor abi, gemi gidiyor.
<laughs> Evet, şu an gidiyoruz değil mi?
Gemi benimmiş gibi çeker misin Orkun ya?
Evet. Gidiyoruz, hadi hadi gel. Ya al lütfen ya.
Bir fotoğraf çeksene ya.